Hieroglif yazıların anlatımlarında şu görmüş olduğumuz mesela şu şekilde bir tane olan şehir, iki tane olan kale, üç tane olan ülke. Böyle bir kendilerine bir hieroglif yazı oluşturmuşlar. Luvice özellikle bu konuda. Dediğim gibi şapkası var. Ee, gökyüzüne doğru bakıyor biraz daha. Ve unutulmuş krallığın izinde. Neden böyle bir başlık? Çünkü Anadolu'da yaşamış geç Hitit devleti olan Tabal Krallığı'nın izlerini görebiliyoruz. Şu anda size göstermiş olduğum Tabal Krallığı'na ait kaya anıtını gösteriyorum. Bu geç Hitit devletine ait, yani Tabal Krallığı'na ait izler. Ne yazık ki ülkemizde Tabal Krallığı'na ait gerekli arkeolojik kazılar olmadığı için bu krallığın hakkında fazla bilgi yoktur. Bunları üçüncü yani Asur devletinin kralı olan üçüncü Salmanassar'a ait bir kaya anıtından öğreniyoruz. Tabal Krallığı'nın ne olduğunu, nerede yaşadığını veya hangi bölge olduğunu veya birçoğunu Asur kaynaklarından alınıyoruz. Şu şekilde suyumuz önce yanlış mıdır değil midir diye şöyle bakalım dedik. Size şu noktayı özellikle burada görmüş olduğunuz gibi bir Tabal kralı olabilecek bir insanın figürü bu alana yapılmış. Bu görmüş olduğunuzda bir hieroglif yazı maalesef belirtisi kalmamış, artık parçalanıp gidiyor şeklinde görünüyor. Şu anda suyumuz bitme, bittiği için bu tarafı ıslatamıyorum ama bu krallık, yani şu görmüş olduğunuz insan bir geç Hitit devletine ait Tabal Krallığı olan, yani Anadolu'nun eski mirasçılarından biri. Merkezi Kayseri olan Tabal Krallığı'nın izlerini görebiliyoruz. Ama dediğim gibi ne yazık ki ülkemizde Tabal Krallığı'na ait gerekli arkeolojik kazılar olmadığı için bunlar hakkında fazla bilgi yoktur. Şöyle bir çevreye bakalım. Bakın insanlar burada veya geldiğim noktada bazı kazılar yapmış. Şu görmüş olduğunuz kaya kabartmasıyla veya yanındaki e, hieroglif yazılardan siz define veya kayanın içinden bir şey alacağınızı düşünüyorsanız öncelikle bu düşünceleri kafanızdan atın. Kaya kabartmaları özellikle dönemindeki kralların kendilerine vergi verenleri, kendilerinin nereye hükmettiğini, kendilerinin nasıl bir sistemde çalıştığını anlatır veya kendinin tanrı, kendinin en büyük olduğunu, kralların içinde en büyük olduğunu veya bir başka şehri nasıl yakıp yıktığını, neler yaptığını kaya kabartmalarıyla, kaya anıtlarıyla anlatıyor bizlere. Yani Asur devletlerinin veyahut Hititlerin, Tabal Krallığı'nın, Kapadokya Krallığı'nın ve Türkiye'de bakın onlarca, yüzlerce krallık var ve bunların birçoğunu İsmini dahi bilmiyoruz. Ben özellikle şöyle bir şey yapacağım. Bu görmüş olduğunuz Tabal Krallığı, bunlar hakkındaki en geniş bilgileri bir video halinde Tabalların merkezi saydığımız, yani Anadolu'da merkez olarak kullandıkları Kayseri bölgesindeki başkent dedikleri alanı ve bu Tabal Krallığı'nın tam tarihçesini ve bundan sonraki krallıkları da, bunları Kapadokya Krallığı, Klikyalılar, yani aklınıza gelecek Pontus Krallığı, hepsini yavaş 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 bölge bölge anlatacağız. Tabal Krallığı'nın gerçekten bu ülkeye gerçekten bilgilendirilip ülkemizin tarihine katkı yapacağına eminim ve bu taşın burada durmaması gerekiyor. Çünkü her gören insan burayı bir define var umuduyla alıp kıracaktır. Ne yazık ki görmüş olduğunuz gibi aşağılarda yapılan kazılar zamanla yanlış bir bilgilendirme, yani şuranın resmini bir insan atacak, karşıdaki insan diyecek ki bunun içinde define var diyecek ve bu görmüş olduğunuz Tabal Krallığı'na ait olan o tarihi sayfalardan silinen o krallığın son izleri de bu şekilde silinip gidecek. Ne yazık ki ülkemizde buna benzer onlarca olay yaşanmıştır. Onlarca tarihi yer kırılmıştır. Taballar hakkında diyorum ya, çok fazla bilgi yok ne yazık ki. Ama bildiğimiz ve e, gösterebileceğimiz tüm Tabal kaynakları, tüm Tabal kaya anıtlarını sizlere göstereceğim. Bu şekilde biraz da kısa bilgi geçelim. Tabal Krallığı özellikle Asur Devleti'nin, yani Asurların tarihçelerinden anlıyoruz. Asur kaynaklarından bizlere bilgi geliyor. Düşünün, Tabal Krallığı diye bir krallık var. Kapadokya bölgesinde yaşıyor. Ve bu bilgiyi Asur Devleti'nden düşünün. Orta Doğu'da yaşayan bir krallıktan alıyorsunuz. Tabi tam Orta Doğu değil ama neyse, tam yer olarak önemli değil. Musul'un olduğu nokta Asurların e, devlet kurduğu noktadır. Öyle söyleyeyim. E, o noktadan bir kralın, yani üçüncü Salmanassar'ın kitabesinde, yani kitabesi dediğim siyah obelisk, e, kara bir kaya anıtında Tabal Krallığı'nın yirmi dört krallı olduğunu, işte e, Gümüş Dağı'na, yani Torosları aşıp Tabal Krallığı'nın, yani yirmi dört tane Tabal Kralı'nın kendisine hediye sunduğunu veya e, bölgede diğer beylerin kendilerine hediye sunduğunu, şehirlerin yaktığını, yıktığını o kaya anıtında anlatıyor. Ve vergi verdiklerini düşünün. Tabal Krallığı'ndan en çok vergiyi alan devlet Asur Devleti ve vergilerin yüzde yetmişi at. Yani düşünebiliyor musunuz? Tabal Krallığı'nın en önemli geçim kaynağı atçılık.
Artı maden. Madende özellikle Toros Dağları'ndan çıkarttıkları gümüşleri e, Tabal Krallığı'na hediye olarak ve vergi olarak düşünebiliyor musunuz? Siz kralsınız ve karşıdaki büyük devlet olan, yani siz küçük bir devletsiniz ve sizi gelen devlet ezdiği için siz kendi çıkarmış olduğunuz maden yataklarını bile onlara hediye olarak sunabiliyorsunuz. At, dediğim gibi at yetiştiriciliği Tabalların en önemli ticaret kısımlarından biriydi. O yüzden Tabal Krallığı gerçekten önemli bir krallık. Şu an fazla konuşuyorsun, gereksiz konuşuyorsun diyebilirsin. E, diyebilirsiniz. Ama dediğim gibi şu görmüş olduğunuz bir kaya kabartması ve bu kaya rölyefini kaç yıldır, bakın kaç yıldır burada sizlerin görmesini bekliyordu. Siz bunu iki bin yirmi yılında gördünüz. Bunu yapalı kaç yıl oldu siz düşünün. Tabi tam tarih söylemek mümkün değil. Evet. Çevreyi görüyorsunuz. Aşağıda Kızılırmak geçiyor. Şu görmüş olduğunuz alt kısımda Kızılırmak geçiyor. Burası dönemin, yani zaten şöyle söyleyeyim, Tabal'ın başkenti dediğimiz kısım şu görmüş olduğunuz doğu yönünde. Kültepe Kaneş, yani Asurların en önemli ticaret kolonisi dediği ve ticaretin merkezi olan Kültepe Kaniş, şu görmüş olduğunuz dağın yani kuzey yönündeki yaklaşık on iki, on üç veya on beş kilometre uzaklıkta bulunuyor. Ve bu bölgede kendilerinin başkenti dediğimiz saydığımız yer e, doğu tarafında kalıyor. Ve bu bölgede zaten birçok tarihi yapının görüldüğü yer Kızılırmak Vadisi. Ve tarihin en önemli krallıklarından Hititlerin mirasçısı arkadaşlar. Hem kültürel hem dini hem de kendilerinin mirasçısı, yani Anadolu'daki mirasçılar Hititlerin. Ve onlara ait bir krallığın taşı burada duruyor. Ve zamanla bu görmüş olduğunuz şu anda kavurucu sıcaklık var. Kışın da bir o kadar soğuk oluyor. Şunu söyleyebilirim. Özellikle eski şeylerde bakın. Ee, şunu da belirteyim. Özellikle eski e, krallıklar, eski tarih şeylerde araştırdığımızda hieroglif yazıların anlatımlarında şu görmüş olduğumuz mesela şu şekilde bir tane olan şehir, iki tane olan kale, üç tane olan ülke. Böyle bir kendilerine bir hieroglif yazı oluşturmuşlar. Duvice özellikle bu konuda duruyor. Görüyorsunuz burada da aynısı, burada da aynısı, burada da aynısı. Dediğim gibi biz bunların tabii ki de e, söylenen çıkartılan anlamlarına göre bir şehir, bir kale, Burası da ülkeyi belirtiyor. Yani bir tane olursa sadece şu olsaydı şehirdi. Şu ikisi beraber orta olmasaydı kale, hepsi beraber ülkeyi temsil ediyordu. İsterseniz araştırabilirsiniz. Ha, sadece şu anki gördüğüm, bildiğim sadece bu. Ama mesela bakın bu şu çizgilerin bir anlamını bilmiyorum. Tabi özellikle bunlara da bakacağım. Bunların bir resimlerini detaylı bir şekilde alıp sizlerle sonradan bu alanın bilgilendirmesini yapacağım. Dediğim gibi şapkası var. Ee, gökyüzüne doğru bakıyor biraz daha. Ve elinde, bakın elinde farklı bir şey var. Ya elimi artık ne olduğunu tam çözemediğimiz silinmelerden dolayı hieroglif belli olmuyor bu figür. Bu şekilde arkadaşlar Tabal Krallığı'nı detaylı bir şekilde sizlere aktaracağım. Türkiye'deki yani Anadolu'da bulunan Tabal Krallıklarının izleri olan bütün alanlara gidip bu Tabal Krallığı'nın önemli olduğunu sizlere göstermeye çalışacağım ve özellikle Tabal Krallığı'nın e, var olduğundan bile bu ülkede birçok insanın haberi yok. Ve dediğim gibi sadece Tabal Krallığı'yla kalmayacağız. Bütün krallıkları gezeceğiz. Bütün krallıkları anlatacağız ve bütün krallıkların herkes tarafından bilinmesine, yani Anadolu'nun ne kadar zengin bir ülke olduğunu, yüzyıllar boyunca bu alanların, insanların, krallıkların ve imparatorlukların kurulup yıkıldığı alan olduğunu bilmeli. Gerçekten bu tarihi yapıların değerini herkes bilmeli ve kırmamalı, korumalı gerekiyorsa. Ben şahsı, şahsi fikrim olarak bu kayanın burada durmasındansa alınıp müzeye konulup e, korunmasını tavsiye ederim. Çünkü burada soğuk ve sıcak arasındaki hızlı geçişler daha çok kayadaki figürlerin silinmesine sebep olacaktır. Bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Anadolu gerçekten medeniyetlerin başkenti diyebileceğimiz bir bölgedir. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve birçok medeniyetin isminin dahi bilinmediği, daha düşünün, hiç isminin dahi bilinmediği medeniyetlerin olabileceği bir e, bölgedir Anadolu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.